Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orkun. Bugün sizlerle beraber neydi, CSR RACİNG'in 1. bölümüyle karşınızdayım. Bu videoya 11 like gelirse ikinci bölüm gelecek yarın. Bu arada arkadaşlar 39 abone olmuşuz. Sizlerden çok teşekkür ederim. Uzun zamandır ne zaman abone olacaklar diye düşünüyordum. Bugüne kadar olmuşsunuz. Sizlerden çok teşekkür ediyorum. Arabanın plakasını Orkun 09 diye şey yaptım. Arabayı upgrade ettim. 5 level yaptım. Ondan sonra oyuna başladım ve ilkten Ford Focus'u aldım. Siz de bu arabayı alabilirsiniz. Next'e basıyoruz arkadaşlar. Buradan hangisini seçiyoruz? Şuna basak. Amatör ile Pro açık değil. Amatörle Pro'yu açmak lazım. Amatörle Pro'yu açınca daha fazla para veriyor. Yani easy şimdi. Easy'de yarışıyoruz. Ondan sonra şey olacak. Şöyle bastık. Arkadaşlar bu vites yeşile gelince tam yeşil olacak. Böyle değil. Burada nitro var. Nitro böyle olacak arkadaşlar. Perfect. Böyle yapacaksınız. Tam yeşile gelince böyle tam noktasına getireceksiniz. Vitese basınca perfect drift yapacak. Ondan sonra bakalım loading yüklerinde tamam. Arkadaşlar Ford Focus ST Tier 1 arkadaşlar, Rookie, Amatör, Pro. Amatör nasıl açılıyor bilmiyorum. Rookie kolay. Amatörde daha fazla para veriyor. 500 bine katlanıyor. İki katı veriyor. Pro'da daha fazla veriyor. Ladder. Buraya da katılabiliyorsunuz. Hem burada var, Challenger yazıyor. Burada Tier 4, Tier 5 arabalar veriyor. Yarışıyorsunuz ama tabii ki de siz Tier 3'sünüz mesela, bunları bedavadan vermiyor. Sadece yarış için kullanılıyor. Böyle basıyorsunuz. Ok start. Oh. Lan. Vites attıramıyorum. Benim araba 100'e çıkıyordu. Bu 300 liraya da çıksa daha iyi olurdu. You win, kazandık. Evet, çok güzel. Para ver. O 3000 dolar verdi. 3000. İyi şu an. Şimdi para ver bana. Bir tomorrow. Altın verdi. Upgrade'ye bastığınızda arkadaşlar burada arabanın beygirini yükseltebiliyorsunuz. Ondan sonra turbo gücünü yükseltebiliyorsunuz ve egzozunuzu yükseltebiliyorsunuz. Beygiriniz artıyor. Bunu yaptığınızda grip azalıyor ama arabanın ağırlığı düşüyor. Yani hafifleşiyor.
Ben turbodan yana kullanayım parayı. Sonra da şuna abanarım ya da buna. Bunu da alacağım. Ondan sonra next'e basıyoruz. Buna gir. Araba 229 beygir oldu. Vay be, iyi bari. İdare ederim ben onunla. 198 beygir. Arkadaşlar 198 diye mesela sizin arabanız 230 beygir mi ya da 240. Bunları 160, 160, 170 ya da 190 diye bakmayın, yine de iyi oynayabiliyorlar. Abi yenildik adama ya. Ya böyle iş olmaz harbi ya. Benim araba daha fazla beygiri vardı. Demek ki biraz daha güçlü yapacakmışız arabayı. Easy yazıyor. Easy. Buna girek. Arkadaşlar bundan ne olduğunu söyleyeyim. Evet, bu bir sürü böyle şeyler var. Mesela ilkten Luther Fangs yazıyor. Ha. Fangs yani Tier 1'in boss'u Papa Biz. Buraya geldiğinizde bu boss. Bunlar yarışçılar yani. Bunlar boss değil. Onlar ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi 2000 parayı kazanacak mıyız, kazanamayacak mıyız bilmiyorum. <coughs> Bakalım bu adamı yenebilecek miyiz? Sesini de açayım, arabanın sesini de duyuyor abi. Ah, yanlış bastım. Niye böyle acele davrandım ben? Ne yendik be adam. Salladık. Level atladık. Vay be. Güzel. Tam max'e basıyoruz tekrardan. Evet, şimdi birinci yarışçıyı yendik. Sonradan zaten baya bir hızlanıyorlar. Baya beygirleri oluyor. Beygirleri siz. Ben öyle diyorum. Ağzıma alıştırmışım. Ne yapak? Şimdi bu gribi arttırıyormuş. Arttır. Ne olduğunu bilmiyorum. Tier. Tiers. Tres. Teker. Jant mı teker mi? Bir şey anlamına geliyor. Next. Next, tekrar next. Challenge yazıyor. Challenge. Şimdi buna girek, bir daha deneyelim. Bakalım yenebilecek miyiz bu sefer? 1040 parayı alabilecek miyiz? 234 beygire karşı 198 beygir.
Good start. Yanlış kalktık. Tam yeşile gelmesi lazım yani. Nitro'ya bastı da koç işlemez o bana. Acı bacı bize acı işler mi bacı? İşte bu you win. Ucu ucuna abi, ucu ucuna kazandık ha yani. Zor. Harbi zor abi. <clears throat> Yine easy. Yine girelim bakalım bunu yenebilecek miyim bu sefer de. <laughs> O 200 beygir geldi, iyi. İşime gelir. Bakalım yeşilde kalkabilecek miyim? Yok, yanlış kalktım. Hadi bakalım. Bunu da yendim. Ne oldu koçum? Benim araba aslandan daha hızlı bir kez. Şöyle şöyle şöyle, evet. Ne güzel abi, para kasıyoruz ben. Sonraki bölüm için bayağı bir 10 bin 20 bin kasarım ha para olarak. Şimdi Challenger yazıyor. Ona girmeyeceğim. Easy. Buna gireceğim. Bunda para kasacağım. Çünkü challenge olunca bayağı zor yeniyoruz. Bunda sadece 170 beygir oluyor arkadaşlar. Tabi Rookie'de. Amatörde bayağı bir 200 beygirlere çıkıyor. Bu shift olmayacak ha? Perfect shift olacak. Perfect shift. Of oğlum, gerçekte böyle gittiğini düşünsene var ya. Hayal edemezdim. Hızlı hızlı hızlı. O bir de upgrade, upgrade, upgrade. Şunu arttır abicim. Lazım bu. Next, next, next'e basıyoruz tekrar. Easy yazıyor. Tamam, <laughs> tekrar easy. Easy easy. Ne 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 ne. Kaç beygir geldi? 209, yani 210 beygir varsayıyorum ben. Perfect Stars. Aa, late shift oldu. Oğlum ben çözdüm la vites arttırma işini. Oğlum yan yana gittik kız. Bu neydi? Bu nasıl bir yarış? Çok çekişmeli. Need for Speed'de gibi hayal ettim kendimi. <clears throat> Challenge. Hepsi challenge yazıyor abicim. Easy yazsa daha iyi olur.
Kaç beygir oldu şimdi? Ha, bu 170 beygirlik. Bu ki. Easy'ye girdim şu RR yazan. Tam vites attırırken. Aa, hep böyle yapmasam iyi olur. Ha? Tam noktasını yakaladım abicim. Bu kadar kolaydır abi ya. Arkadaşlar yorumlar altı kısmına yazın. Bu serinin, bu videonun, bu oyunun ikinci devamı gelsin. Yorumlar altı kısmına yazabilirsiniz. Brawl Stars videosuna yazmışsınız ki abi devam et. Çok iyi böyle devam et demiş biriniz. Like attım yorumuna ve kalp attım. Çok teşekkür ediyorum yorum attığı için, beni daha mutlu etti. Of, perfect yakalıyorum her zaman. Ha, arkadaşlar böyle tam noktasını yakalarsanız adamların işini bitiriyorsunuz. Ya da daha fazla bonus para veriyor. Ben bilmiyorum. Beynim gitti artık. Challenge'da gireceğim lan. Challenge'da da yenersem bana bir daha Orkun gelmesinler. Yenemedim de zaten. Deniyorum 215 beygire karşı. Good start. İkimizin arabaları da siyah abicim. Abi bu kadar mı kolaysınız ya? Harbi mi abicim, bu kadar mı kolaysınız? Yok abi ya, ben bu işi biliyorum. Arkadaşlar bugünlükten bu kadar olsun. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone değilseniz her zamanki gibi abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Arabada ne muazzam. Bay bay.